Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle küçük bir gezi videosu çekmek istedim. Bozburun'la Orhaniye arasında böyle güzel tek gidiş tek geliş bir yol var. Bir tarafı dağ, bir tarafı deniz manzaralı. Çok da başarılı bir yol. Geçerken gözüme hoş geldiği için bu yolu sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yolun yamaçlı olması falan gerçekten çok hoş. Zaten bu tarz tek gidiş tek gelişli yolları seviyorum. Sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. <coughs> Zaten şuralardan böyle kayalıklar düşecekmiş gibi zaten. Bazı yerleri ürkütüyor. Değil mi? Baksana.
Çok da değil.
Baksana şeyin.
Muhteşem.
Denizin manzarası efsane.
Gerçekten.
Büyük ihtimalle GoPro'da tamamen çıkmıyordu.
Ve bugün deniz çok sakin. Dingin.
Değil mi? Bu taraflar böyle koy koy olduğu için çok gerçekten çok sakin.
Evet, dün dalgalıydı. Ve suyu hiç soğuk değil.
Evet.
Herkes girebilir. Çok güzel.
Yani buralara böyle gidip gelmesi, görmesi falan gerekiyor herkesin yani. Ülkemizde buralarda varmış diyorsun. Bir şey yapma, böyle git yani, yavaş yavaş git. Gör böyle, izle. Bir taraf yeşil, bir taraf mavi falan böyle. Çok güzel.
Orada denize aldı mı?
Efendim?
Denize aldı mı?
Tabii denizi de görüyor.
Almıyor şöyle.
Karşıdan deniz karşımızda olduğu zaman gösteriyor. Oteller de çok güzel bu tarafta. Bozburun'da özellikle. Biz Bozburun'da bir otelde kaldık. Karadan ulaşım yok zaten otele. Gidiyorsunuz en son Bozburun merkeze. Orada aracınızı park ediyorsunuz. Sonrasında rezervasyon yaptığınız otel, zaten o sırada bir 10-12 tane otel var. Onlardan birinde kalıyorsanız telefon ediyorsunuz. Sizi gelip küçük teknelerle alıyorlar. Otelde ağırlıyorlar.
Hepsi az odalı butik oteller zaten.
Aynen. Ama şeyi falan, ambiyans falan çok iyi yani. Sabah kahvaltısını falan denizin üzerinde yiyorsun. İşte akşam yemeğini de orada deniz üstünde yiyorsun falan.
Tabii iskele üzerinde, bir iskeleye kurmuşlar. Zaten kum, çakıl vesaire yok.
Aynen öyle.
Ayaklar yere değmiyor.
Evet.
Giden kişinin mutlaka yüzme biliyor olması gerekiyor.
Evet.
O önemli bir bilgi.
Ama zaten şey, neydi onun adı?
<laughs>
Tuzluluk oranı yani yoğun bir su olduğu için seni zaten kaldırıyor yani.
Tabii.
Baksana şu manzaraya ya. Efsane gerçekten.
Muhteşem.
Gerçekten çok iyi. Karşı kıyılarda kamerada büyük ihtimalle gözükmüyordur. Karşı kıyıda böyle küçük, aslında küçük dememek lazım. Büyük yatlar var.
Bir sürü.
<laughs> Aynen bir sürü.
<laughs> Marmaris'in geneli özellikle Bozburun, Selimiye yoğunluklu.
Evet. Acayip böyle herkes gelmiş yatını çekmiş oraya.
Yani 2-3 aile birleşip hemen tekne kiralamak çok daha makul turlara katılmaktansa.
Tabii tabii.
Biz bu sefer yapamadık ama bir sonraki geldiğimizde, değil mi?
Aynen öyle.
Sözümüz olsun.
Yapılabilir. Yapılabilir bence. Mantıklı.
Evet, arkadaşlarımızla gelip.
Gerçekten güzel yerler.
Ya bu giderken Antalya Kaş arasındaki yola benziyor ama buranın da maviliği bir başka oldu, değil mi?
Evet, oraya benziyor.
Yani gelmemiştik biz bu tarafa hiç.
Yok yok. Bir de şöyle Antalya Kaş arasındaki yolun asfaltı daha güzel. Ama manzarası aynı bu şekilde.
Evet. Marmaris'in İçmelere gittiğimiz zaman Marmaris'e bir daha gelmek istememiştim aslında ama evet, bu saatten sonra şu an şimdi Orhaniye'ye gidiyoruz.
Değil mi?
Fikrim değişti. <laughs>
Bir de şey neydi onun adı?
Sakın hayal kırıklığına uğramayın. Diğer koyları da deneyin. Gerçekten çok harika.
Bir de şey Marmaris İçmeler tarafı genelde yabancıların ağırlıklı olduğu bir yer. Bu tarafta
Evet, içmeler hiç güzel değildi. Yani suyu evet güzel, denizi güzel ama
ambiyans dışarıdaki işte yemek yiyip içtiğin yerler, konaklama yaptığın yerler falan.
konaklama için de konaklama da çok kötü. Yani şehir içindeki oteller çok vasat. Belki koylara gidiyor olsaydık güzel olurdu ama
Evet. Merkezdekiler öyle değil.
buradaki merkezdeki, Bozburun'daki merkezdeki butik otel, pansiyonlar da çok tatlı, şirin.
Hı hı.
Diğerleri zaten dağ yamacına yapılmış butik oteller, tekneyle ulaşımı olanlardı.
Evet evet.
O yüzden biz çok memnun kaldık. Kıyı şeridinde de kalınabilir. Bütçeniz biraz daha el veriyorsa butik otellerde de kalmanızı öneririz.
Butik otellerde de kalınabilir.
Yani gerçekten biz çok memnun kaldık. Hatta şeyde Baldan Seat'in görevlisi Alaaddin Bey'le konuştuk ya, bir inşaatın yapımı 6 yıl 7 yıl sürüyor dedi.
Tabii çok çok meziyetli.
Çok gerçekten meşakkatli.
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor işte normalde bir inşaatta işte beton arabasını getiriyorlar.
Teknelerle.
Yukarıdan betonu döküyorlar. Adamlar diyor ki işte betonu işte karıştırıyoruz elle. Kayaları elle kırıyoruz.
Evet.
Her şeyi elle yapıyoruz diyor adam.
Birkaç tanesinde havuz varmış. Bizim gittiğimizde yoktu hani alan itibariyle ama o havuzları tek tek el işçiliği, elle kazarak yapıldığını söyledi.
Tabii.
Yani gerçekten parayı hak ediyor. O işçilik, emek hak ediyor.
Yani kolay değil diyor.
Çok kolay değil, evet.
Normalde şimdi bizim o tarafta normal bir yerde bir inşaat yaparken adam 6 katlı binayı 6 ayda yapıyor. Adam 6 yıldan bahsediyor.
Evet.
6 yıl ciddi bir süre. Yani böyle de düşünmek lazım.
Ama gerçekten çok güzel. Ben beğendim.
Evet. Hatta 3 gece 4 gün almamış olsaydık yani ya da otelde yer olsaydı bir iki gün 3 gün daha uzatabilir miydik?
Hı hı.
Evet.
Ya tabii ki kalınırdı.
Sıkmadı yani hani
Aynen öyle. Şey güzel çünkü şeyi güzel.
bir gece hayatı yok. Hani öyle hareketli bodrum tarzı sevenler için aile yeri.
Tam aile yeri. Aynen öyle.
Ama hani alkolle alakalı içmek isteyen oluyorsa iskelenin üzerinde zaten aynı şekilde gece kaçlara kadar herkes istediği gibi içebilir.
Tabii. İstediği gibi herkes içebiliyor.
Biz tercih etmiyoruz o yüzden.
Aynen öyle. Yolun manzarası güzel.
Gelirken yolda rezervasyon yapıp şansa kaldık bir de yine. Ön rezervasyonsuz.
Gerek yok. <laughs> Ön rezervasyona gerek yok.
Şimdi Datça'ya gidiyoruz. Yine rezervasyonumuz yok. Bakalım.
Allah kerim.
<laughs> Arabada çadır var Allah'tan. We love camping.
Yani en kötü şartlarda çadır kurup yatarız artık. Yapacak bir şey yok yani.
Bakalım.
Bugün cumartesi olduğu için giriş çıkış falan çok fazla herhalde. Baksana arabalar yoğun yani.
Evet. Otelde hafta içi o kadar yoğun değildi ama bugün mesela ne kadar kalabalık.
Evet. Dün akşam da cuma akşamı mesela aşağıda yemek yeri mesela fulldi. Herkes yemekteydi.
Evet. Hafiften bir denizin de dalgası oluyor ama insanı yoran bir dalga değil. O akıntıdan
Aa, burada soldan gidiyoruz.
kaynaklı.
Evet. Marmaris Datça.
Şelale ne şelalesi yazmamış.
Görmüyorum ki. Evet, buradan devam ediyoruz.
Datça'daki koylara da biz geçen yıl mı gelmiştik, önceki yıl mı?
Ondan önceki yıl gelmiştik.
Gerçekten Datça'nın suyuna da ayrı bir.
2018'de. İyiydi değil mi?
Evet gerçekten.
Ben girememiştim o zaman çok fazla.
Evet ben bütün koylarda denize girdim ve gerçekten hepsi için hem suyu çok temiz hem sakin. Butik pansiyonlar var yine koylarda.
Evet.
İsterseniz kamp seviyorsanız kamp alanları oldukça güzel ve nezih.
Evet.
Ama deniz yerinde ben kamp sevmiyorum diyorsanız çok fazlasıyla bungalov çeşitleri de var. Özellikle aileler tercih ediyor. Hatta gittiğimizde biz çok şaşırmıştık koylarda. Hep bebekli aileler, çocuklu aileler vardı.
Hmm. Ya zaten ma bu Datça tarafı genelde şey aile yeri.
Öneririm yani. Evet. Bizim şu anda biz iki kişiyiz. Fakat hani ilerleyen süreçlerde de üç kişi olduğumuzda da gelir miyim? Gelirim. Yormaz yani buralarda tatil.
Tabii ki de. Aynen öyle.
Şimdi Kızkumu'na gideceğiz. Meşhur böyle insanların üzerinde yürüdüğü.
Evet. Kızkumu öncekisinde gelmemiştik.
Geçen. Evet, gelmemiştik.
Çok biraz uçta ve ters kalıyor. Uzaktı Datça merkeze.
Yani hususi bu tarafa girmek lazım. Yani o Bozburun tarafına girirken zaten mecbur oradan geçiyorsun.
Orhaniye'de olduğu için.
Aynen. Biz geçerken gördük ama çok vaktimiz olmadığı için durup da şey yapmadık.
Otele giriş için vaktimiz yoktu.
Aynen.
Geç kalıyordu.
Bak maki falan derler ama bu tarafa baksana büyük ağaçlar da var değil mi?
Evet. Yeşilliği de var.
Ay ay. Şimdi şuradan tekrar deniz tarafına çıkacağız gibi düşünüyorum. Herkes bu tarafa geliyor baksana.
Evet. Şimdi biz son haftayı almayarak iyi yaptık bayram haftasını. Bu haftayı ve bayram haftasını bağlayan çok fazla kişi var.
O zaman çok daha yoğun olacaktı.
Bu hafta izne gelenler bu hafta ve bayram haftasını bağladı.
Evet.
Kurban Bayramı'nın yoğunluğu otellere de yansıyacak. Bizim bir hafta önce almamız gerçekten çok keyifli oldu. 15 Temmuz haftası.
Büyük ihtimalle biz geri dönüşte de bayramdan bir hafta önce döneceğimiz için şey olacak. Yani trafik de çok yoğun olmayacak yollarda.
Evet, geliş yolu kalabalık olur, dönüş yolu ben de zannetmiyorum.
Aynen öyle.
Zaten yol kalabalık olursa kıyı şeridinden gitmeyiz duruma göre.
Ayarlayacağız hayatım onu ya. <coughs> Ben bir kere o zaman daha evlenmemiştik. Bir kere Bodrum'dan tam 14 saatte geldim. O kadar yoğundu.
O
Çok acayip acayip bir kalabalıktı. O da neydi acaba? Yine bir
tatil dönüşü.
tatil dönüşüydü. Sanki böyle 30 Ağustos'u bağlamalı falan bir tatil gibiydi.
Bayram, geçen sene bayramı bağlamıştık Ramazan'ı mı?
Yok belki o zaman evli değildik biz.
Evlendiğimizde de dönerken otobanda ne kadar uzun süre kaldık. Bursa tarafında.
Şeyde bu sefer izne çıkarken.
İzne çıkarken.
Ha, izne çıkarken o zaman çok yoğundu.
Aa evet, izne çıkarken.
<coughs> Akhisar'a kadar falan hep böyle kalabalıktı.
Aşırı trafik.
Hiç yol ilerlemedi.
Yani yol evet öyle ilerlemediğinde çok yoruyor.
Evet.
Ama eğer tatile geliyorken yoruyorsa sıkıntı yok. Dönüş trafiği daha zor. Gelirken sıkıntı değil. Değil mi?
Tabii ki de.
İnsan böyle maviye kavuşacak diye. Çok dert etmiyor onu.
O yüzden bir iki gün önceden döndüm mü çok da trafiğe kalmıyorsun.
Hafta içi döneriz duruma göre.
Yani aynen öyle.
Şimdi ileriden döndüğümüzde Kızkumu'na geliyoruz. Evet, bir daha tırmanış. Hop.
Gerçekten virajlı buranın yolları da.
Virajlı virajlı. Komple dağları oya oya yol yapmaya çalışıyorlar bunlar yani mecbur yani.
Evet.
Dağın yamacından gidiyoruz sürekli. Adam orada ne dedi? En büyük Orhaniye dedi galiba bu koylardan.
Evet.
Selimiye daha küçük, Bozburun da küçük.
Çok güzel bilgilendirdi ama değil mi?
Evet, tabii tabii.
Söğüt'ün yerlisiyim dedi zaten.
Evet.
Çalışan arkadaş. Güzel bilgilendirdi bizi koylarla ilgili. Bozburun'a gelip de tekne turu yapmadan dönmeyin bu arada.
Aynen öyle. Evet.
Onu aşırı önerdiler. Biz biraz rahatsızlık o yüzden yapamadık. Ama bir sonrakinde.
Evet, şu anda Kız Kumu gözüküyor.
Evet, geldik sayılır.
Sol tarafımızda. Bakalım. Herhalde diğer taraftan görüyor insanlar.
Hmm.
Biz gelirken yürünen tarafı gördük. Yani bulunduğumuz yerden itibaren yürüyorlardı.
Evet, şu an sol taraf.
Diğer taraf.
Hı hı. Hatta şöyle videoyu çekeyim ben oraya. Eklerim şeye.
Yürürken de çekerek dersin.
Hı hı. Orada insanlar gözüküyor. Değişik bir şey ya. Ortasının öyle olması.
Evet, hikayesi var. Biliyor musun?
Bilmiyorum, bakacağız. Öğreneceğiz şimdi hepsini. Buradan karşıya doğru yürüyorlar. Birlikte görelim. Arkadaşlar böyle vlog tadında bir video çekmek istedik. Hem yolun gelişini falan çok hoşumuza gittiği için sizlerle de paylaşmak istedik. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler.